Son dönemlerde evliliklerle alakalı gelen soruların çok olduğundan bu sıkıntılara değinmek gerekiyor. Allah-u Teala kadını yaratmış, erkeği yaratmış. Kadın ve erkek Allah'ın yarattığı kullardır. Kadının farklı özellikleri, farklı halleri, vazifeleri vardır. Erkeğin de farklı özellikleri, halleri ve vazifeleri vardır. Allah-u Teala'nın kullarıyız. Allah'ın rızasını kazanmakta, cenneti kazanmakta bir yolculuk içerisindeyiz. Bu yolculukta Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri kadın ve erkeği ayrı yaratmış. İkisine ayrı özellik, ayrı duygu, ayrı hal vermiş, ayrı vazife vermiş. Bir erkeğin bir kadınla beraber olması, bu da Mevla'nın kullarına verdiği bir nimettir. Yani evlilikle beraber. Değil mi? Rum suresinde bakın. Bu ayeti kerimeyi çok iyi anlamamız gerekiyor. Çok iyi idrak etmemiz gerekiyor. Evli kardeşlerimizin ve evlenecek kardeşlerimizin bu ayeti kerimeyi kendilerine düstur ve rehber edinmeleri gerekiyor. Nedir o? Estağfirullah. Ve min ayati. Bak Allah'ın, bak burada yemin ediyor. Allah yemin eder ama neye yemin eder? Kıymetli şeylere yemin eder. Erkek ve kadının yaratılmasına yemin ederim diyor. Veya yaratanına. Peki niye bu kadar kıymetli? İşte ve min ayatihi Rum suresinde. Allah'ın varlığının, birliğinin ayetlerindendir. Ney? En halaka leküm ezvacen min enfusikum. Size kendi nefsinizden eşler yaratmıştır. Niye burada eşler yaratmıştır diyor? Çünkü ilk önce Adem yaratıldı. Adem'den sonra aleyhisselam Havva annemiz yaratıldı. Onun için size eş yarattı diyor. Kendi cinsinizden. İnsan insanla ünsiyet kurar. Değil mi? Ve la tekûnû olmayınız. Kellezîne, o kimseler gibi ki nesullah, Allah'ı unuttular. Allah'a iman etmediler. Allah'ı unuttular. Fe ensâhum enfusehum, Allah da onlara kendilerini unutturdu. Yani insan olduğunu, kıymetli olduğunu, değerli olduğunu unuttular. Hayvanla aşağı mertebeye, aynı mertebeye indiler. Halbuki Mevla yine ne buyuruyor? Estağfirullah. Ve lekad kerremnâ beni Adem. Biz Adem oğlunu ne yaptık? Mükerrem kıldık, üstün kıldık. Ama sen Allah'ı unutursan kendini de unutuyorsun. İnsan olduğunu unutuyorsun. Esfele safilin, alçakların alçağına iniyorsun. Onun için insana insanlık yakışır. İnsan insanla ülfet ve ünsiyet kurar. Ezvacen min enfüsüküm. Kendinizden bir eş. Peki bakın. Bu eşle beraber, yani hanımla, bir kadınla beraber erkeğin ancak ve ancak birleşebilmesi, aile yuva kurabilmesi, kendisinin mahremi olmayan bu gibi durumlarda Bir kadınla, yabancı bir kadınla, mahrem bir kadınla birleşebilmesi için Estağfirullah ve enkihul eyama minkum. Bunun tek yolu nedir? Nikah. En nikahu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Nikah benim yolumdur. Nikah yolunu tutmayan benden değildir diyor. Bugün gençlerimiz maalesef, maalesef, maalesef nikahsız olarak beraberlik, modernlik diyorlar. Flört diyorlar, şunu diyorlar, bunu diyorlar. Bu Allah'ın razı olmadığı bir şeydir. Allah'ın razı olduğu yol, Allah'ın razı olduğu yol helal bir şekilde nikahla yapılan beraberliktir. Onun için bu kadınlarla beraber olmak helal bir yol ile Allah'ın varlığının birliğinin size yarattığım eşler sizin için Allah'ın varlığına birliğine bir delildir diyor Allah ayet-i kerime. Peki niçin bak, niçin erkekle kadın hayatını birleştirip beraber bir yuva kurup evleniyor? Çok önemli. Şu ayet-i kerime acaba bizim hayatımızda, bizim evimizde, bizim yuvamızda ne kadar var? Birincisi liteskünû ileyha. Türkçe kelime sükunet, sakinlik, sekinet. Ne demek? Ha? Huzur demek, huzur. Birincisi bu. İnsan ezzekera vel unsa, erkek ve kadının helal bir yoldan birleşip bir yuva kurmasıyla beraber burada bir huzur oluyor. Allah diyor ya, ben bunu koydum diyor ya. Huzuru koydum. Huzur var burada diyor, huzur. Peki benim evimde bugün huzur yoksa, ben bunu kaybetmişsem, Kur'an mı yanlış söylüyor, bende mi bir yanlış var? Değil mi? Mesela doktorların, bütün doktorların icmasıyla tespit edilen bir şey var. Nedir? Mesela ıhlamur soğuk algınlığına iyi geliyor değil mi? Ihlamur otu, çayı neyse. Ya hocam ben ıhlamuru içtim, bana zarar verdi diyorsan sende ayrı bir problem var. <laughs> Ihlamurda bir problem yok. Çünkü bu defalarca <laughs> tecrübeyle sabit olmuş bir şeydir. Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da bir erkeğin bir kadınla meşru bir şekilde evlenmesine huzur verdim diyor. Benim evimde, benim yuvamda, benim ailemde bu huzur yoksa Kur'an'da hata değil, Allah'ın yazdığı kelamında, Allah'ın Kur'an'ında bir hata yoktur. Hata nerededir? Bizdedir. Biz kendimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Aynı namaz gibi. Adam diyor ki ya bu hocalar diyor ki namaz diyor günahlardan engel oluyormuş. Namaz günahları engelliyormuş. Ula diyor ben o kadar namaz kılıyorum hala da günah işliyorum. Mübarek ayet diyor. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz kötülüklerden ve fuhşiyattan insanı alıkoyar. Peki sen namaz kılıyorsan hala günahları fuhşiyatı yapıyorsan namazın ne suçu var?
Kimin? Kimin? Senin namazında bir sıkıntı var demektir. Onun için huzur bir. İkincisi, bakın ne acayip bir şey. Ve ceale beyneküm meveddeten. Ve erkekle kadının nikahla beraber meşru bir şekilde hayatlarını birleştirmelerine huzurla beraber Allah Teala sevgi koydum diyor. Sevgi, mevedde. Kadın erkek birbirini seviyor. Peki bugün biz bu sevgi var mı? Ne diyorlar? Çok affedersin, özür dilerim yani sözün meclisten dışarı. Kadın adama, adam kadına şöyle diyorsa biz bu noktayı kaybetmişiz. Şeytan görsün yüzünü falan, falan mesela. Böyle bir tabir eşine adam kullanabilir mi? Ya da bir kadın kocasına böyle diyebilir mi? Şeytan görsün yüzünü, sen git. Hatta şöyle bir laf da var, o da yanlış değil mi? Benden uzak ol da kime yakın ol? Hatta bazıları bana benden uzak Allah'a yakın ol falan diyor. Bu da biraz tehlikeli bir söz. Yani manası nedir, ne kastediliyor ayrı mesele ama yani benden uzak ol, şeytan görsün yüzünü falan. Bu sevgisizliğin göstergesidir. Halbuki bir kadın kocası işten geldiği zaman bir yüreğinde bir ürperti olması lazım bu ayete göre. Adam da hanımının yanına geleceği zaman ne güzel ailemi, yani hanımımı göreceğim demesi lazım. İslam'da görücü usulü diyorlar. Görücü usulü görmeden evlenmek diye anlatıyorlar. Ha. Ne kadar acayip bir şey. Değil mi? Şu anda gençlere görücü usulü ne diyorlar? Adı üzerine görücü usulü diyorlar, görmeden evlenmek diyorlar. Hiç görmedin, bilmedin. Halbuki öyle değil. Öyle değil. Öyle bir şey olur mu? Yani hayatını birleştireceğin, bir ömür hayat süreceğin bir insanı tanımadan, bilmeden evlilik diye bir şey olabilir mi ya? Yanlış anlatıyorlar. Biz kendi dinimizi doğru düzgün bilmediğimiz için biz de inanıyoruz. Vay be, demek ki böyleymiş ya falan. Böyle inanıyoruz. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri senin kalbine bir kadın ile evlenmeyi ilka ettiği zaman, bir kadına gönlün meylettiği zaman فَلَا بَأْسَ اَنْ تَنْظُرَ اِلَى وَجْهِهَا, onun yüzüne bakmandan ona şöyle bir bakıp onunla efendim meşru sınırlar içerisinde görüşmende, yani bir, iki neyse bir tanıyana kadar, tanışana kadar bir görüşmende bir beis yoktur diyor. Bu flört değil ha. Konuşacaksın. Tabi bunun belirli şartları, belirli durumları var, ayrı mesele. Onun için görücü usulü görmeden evlenmek değil. Bir tezgahtar düşünün değil mi? Şöyle mesela diyelim ki bir kuyumcuda, bir mağazada adam buyurun beyefendi diyor. Mesela bir malı indiriyorsun. Adam belki içinden sana neler diyecek ama diyemiyor. Ya şunu da indirebilir misin? 10 tane mal indiriyorsun. Bir de ya ben beğenmedim dediğin zaman adam ya normalde ne biçim adamsın ya, bu kadar malı indirdin almadın demesi lazım. Efendim ne demek ya diyor. Hiç önemli değil, ben bunları kaldırırım. Ne demek, öyle kibar öyle nazik değil mi? Yabancıya, dışarıya, ama evde kocasına, hanımına karşı bu adam ne kesiliyor? Aslan kesiliyor. Ulan garu falan bilmem ne diye.
Bak yanlış işte. Tam tersi olması lazım. Tam tersi. Ha, dışarıdakine kaba davranmak manasında değil yani. Hanımına en çok nazik olman lazım, kibar olman lazım. Kocana en çok süslenmen, değer vermen. Hatta dışarı yabancı erkeklere süslenmek, püslenmek vesaire bunlar hiç uygun şeyler değil yani. Bu ayrı mesele ama sen şu anda biz 21. yüzyılda dedik işi tersine çevirdik yani maalesef. Bu noktada kaybediyoruz. Sevgi burada gidiyor. Sevgi burada gidiyor. Yine rahmetli Abdülmetin hocamız eğer erkek hanımına karşı bir yanlış yaparsa aha diyor evliliğe bir kurşun. Kadın da bir yanlış yaparsa aha bir kurşun da o. Bir kurşun da o. Siz çevirdiniz kalbura. Ondan sonra diyorsunuz ki hocam bizde sevgi yok, muhabbet yok. Hele bir de bazı hocam bizi bir okusana diyor. Bizde bir şey var. Abi sen okunacak bir hal kalmamış ki. Şu kabın altından iğneyle delseniz sağından solundan bunu çeşmenin altına koysanız 100 yılda geçse dolar mı? Dolmayacak. Sen delmişsin abiciğim olayı. Orayı delmişsin, burayı kırmışsın, kadının kalbini kırmışsın, kadın senin kalbini kırmış. O ona bu buna bağırmışlar. Hiç olmayacak şeylerden. Allah razı olsun aileler de yapıcı olacağına, aileler de maalesef ne oluyor? He? Yıkıcı oluyor. Destek olacağına köstek oluyor. Kızım diyor ya sen ne onun karnını çekiyorsun gel diyor falan bilmem ne. Öteki de diyor ki ya sana kız mı yok, kadın mı yok, elini sallasan ellisi. Hep bunlar şeytanın vesvesesi. Ondan sonra yuva yıkılıyor. Bakın şeytanın özel adamları var. Sadece ve sadece karı kocanın arasını ayırmak için mücadele eden şeytanlar var. Ama bugün öyle bir hale geldi ki toplum maalesef şeytanlar tatile çıkıyor. Niye? Zaten millet yetiyor birbirinin arasını bozmaya. Adam bir arkadaşına bir derdini söylüyor. Ya diyor böyle böyle evlilikte bir sıkıntım var diyor. Adam ona destek olacağına, adam ona nasihat edeceğine, ya yapma kardeşim sabret bak yuva yıkma, ne güzel çocuğum var, hanımım var, eşim var, ailem var vesaire diyeceğine demesin mi ki ya boş ver ya elini sallasan ellisi sana bir tane buluruz ya diyor. Kız da aynı şekilde gidiyor bir derdi halasına, teyzesine, bir akrabasına bir dert açıyor. Ya biz böyle bir sorun yaşadık. Yahu sen ne çekiyorsun o elin adamının kahrını ya? Gel ya biz sana bakarız ya, senin ona ihtiyacın var ya falan. Yuva yıkıyor. Ve hele bir de çocuk varsa o çocuklar anneden veya babadan yoksun yetişiyor. Veya eksik, terbiyesinde eksik oluyor, hayasında eksik oluyor, her şeyde eksik oluyor. Bugün başkalarını bırakın, diğerlerini konuşmuyoruz. İslami kesim dediğimiz Müslümanlar, İslami hassasiyeti olanlar, cemaat, cami ehli olan, beş vakit namazı kılan insanların gelin ve damat kriteri nedir? Bunu bir masaya yatırmamız lazım. Yuva, aile diyorsak, bugün bütün dünya aileyi kuralım, aileyi kurtaralım, aile bakanlığı, aile, aile, aile diyorsa, temele inmemiz gerekiyorsa yuva kurarken baştan evlilik. Şimdi mesela bir misal verelim.
Misafiriniz, çok özel bir misafiriniz gelecek değil mi? Reisi Cumhur gelecek veya vali gelecek veya müftü efendi gelecek değil mi? Ona çok güzel bir yemek hazırlamamız lazım. Ne demiş ecdadımız? Kemalat ile kemalat olmaz. Gidip pazardan, çarşıdan en kötü malzemeyi alsanız götürüp hanımınıza böyle buruşmuş malzemeleri, eski malzemeleri, tarihi geçmiş malzemeleri alsanız, <coughs> hanımınıza deseniz ki ya bu malzemeyi al buradan bak vali gelecek, kaymakam gelecek, reis en güzel yemeği yap. Böyle kötü bir malzemeden en güzel yemek çıkar mı kardeşim? Ha? Çıkmaz ya. En kötü ağaç, kırılan, dökülen, tutulmayan bir ağaçtan en güzel mobilya çıkar mı? Çıkmaz. Onların da bir ilmi var biliyor musunuz? Acayip bir şey ya. Bu ağaçlarla alakalı şu ağaçtan şu olur, bu ağaçtan bu olur. Mesela eski tavanlara işte kavak ağacı gitmez, çam ağacı gider, öteki gitmez, bu gider, şu gider, bu gider. Yani mesela her birisinin bir o ağaçları da Allah-u Teala ona göre yaratmış. Bazı ağaçlar şöyle şu işe yarıyor, bazı ağaçlar bu işe yarıyor. O bile bir ilim istiyor, bilgi istiyor yani. Şimdi biz yuva, aile, aile diyoruz, temelden kaybediyoruz. Aileyi seçerken, kurarken kendiniz veya çocuğunuza, kızınıza veya evladınıza damat veya gelin alırken, seçerken, araştırırken neye bakıyoruz? Bütün hedef, bütün gaye, bütün kilitlendiğimiz nokta madde, dünya ve materyal. Değil mi? Hep bu. Arabası var mı? Evi var mı? İşi var mı? Sigortası var mı? Şuyu var mı? Buyu var mı? Şuyu var mı? Başka bir hedef yok. İmanı var mı? İslam var mı? Ahlakı var mı? Namazı var mı? Namazı cemaatle kılması var mı? Harama dikkat eder mi? Ticaret yapıyorsa faiz alır mı, verir mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu açıkça söylemiş. Tünkahul mer'etu li erba'in. Bir kadın dört sebepten dolayı ne yapılır? Ne yapılır? Nikahlanır, evlenilir. Limaliha. Kimisi kadının malından dolayı tercih eder. Vay be, zengin bir kayınpedere kapak attık mı dünyayı kurtardık. Ahirete Allah kerim diyor adam yani. Vay be diyor. Ne yapıyorsun diyor. Diyor kayınpeder malı yiyorum falan mesela. Yani bu bir malı. İki, veli cemaliha, kadın güzeldir. Vay be ne güzelmiş be falan. Üçüncüsü veli nesebiha, nesebinden dolayı. Dördüncüsü veli diniha. Neden dolayı? Dininden dolayı. Bunlardan dolayı kadın tercih edilir. İnsanların eş tercihindeki sebepler dört tane diyor Peygamberimiz. Peki hadis-i şerifi burada bırakırsan hepsini yapabilirsin. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Fazfer lizatid din. Sen neyi tercih et, neye ulaş? Dinli olanı seç. Bunu araştır. Yoksa teribet yedake ne olur? Ellerin kurur diyor. Toprak olur. Sıkıntı yaşarsın. Güzellik gider. Mal seni rezil eder. Cemal gider. Nesep biter. Ama din olmadın mı dünya da gider, ahiret de gider.
Onun için sen bunu seç diyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Peki ben bir şey demiyorum. Siz kendiniz sorun. Etrafınıza bakın, düşünün. Kaç kişinin dini hassasiyeti var damat gelin seçerken? Gelin ararken de damat ararken de böyle. Hep dünya, hep dünya, hep dünya. Onun için işte zaten yuva buradan sıkıntı yaşıyor. Yuva burada aslında kuruluyor. Yuva burada başlıyor yani. Allah-u Teala bu noktadan başlayarak hakiki samimi evlilikler nasip eylesin inşallah aileler. Peki çare ne? Bakın az önce misal verdik. Çareyi de söyleyelim, ayeti tamamlayalım. Vaktim doldu. Buradan deldim, buradan deldim, buradan deldim, buradan deldim. Kovayla su almaya gittim, baktın ki kova delik. Çeşmenin altına koyuyorsun, alttan kaçırıyor. Çare ne? Vur tekmeyi kovaya gitsin. Öyle mi? Çare bu mu? Değil. Çare ne? Yamayacaksın. Vur tekmeyi gitsin. Olmaz. Bu en büyük hatadır. En büyük hatadır. Eksiklerini eşine karşı, iki taraf için de söylüyorum. Tek taraflı değil, iki tarafta karşı. Eğer bir hata yaptıysan, eğer bir eksike kalp kırdıysan bunu tamamlayacaksın. O da sana karşı. Bunun en güzel ölçüsü, Allah gani gani rahmet eylesin, Mahmud Efendi Hazretlerimizin damadı Hızır hocamız çok güzel söylüyor. Müslümanın evliliği nasıl olması lazım? Şu kova, hani misal verdik ya kovadan. Kova hiç delik yok değil mi? Su dolar. İşte diyorum Müslüman ilk gündeki heyecan, ilk gündeki sevgi, ilk gündeki huzur, ilk gündeki birbirine karşı duyulan muhabbet 40 yıl da geçse hala duruyorsa işte İslam'ın evliliği budur diyor. Ne zor bir şey değil mi? <laughs> Belki içinizden böyle dediniz yani. Aslında zor değil de bugün biz zorlaştırdık. Bakın İslam'ın istediği evlilik, şu Rum suresindeki Allahu Teala'nın koydum dediği sükunet, sevgi ve merhametin olduğu evliliğin ölçüsü ne? Nişanlı olan herkes hatırlar nişanlılık dönemlerini değil mi? İlk günler. Hani ne diyoruz ilk günlere, ne ayları? Cicim bicim ayları falan. İşte o aylarda nişanlıyken düğün arefesinde nasıl heyecan değil mi? İkisi böyle nasıl heyecanlanıyorlar. İlk gece affedersiniz, ilk geceyi düşünün mesela. Nasıl bir heyecan var değil mi? Nasıl ilk gün sabahını düşünün. Efendim böyle nasıl bir kibarlık, nasıl bir böyle birbirine sevgi falan vesaire. İşte bal ayı değil mi? Bal ayı. İşte Hızır Efendi diyor ki o bal ayı var ya, bal ayı değil mi? 40 yılda geçse hala o ne olması lazım? Hala aynı bal devam etmesi lazım. Biz balı ilk aylarda bitiriyoruz kardeş. <laughs> Ondan sonra bal, çok affedersin ama özür dilerim ama zehire dönüşüyor ya. Öyle değil mi yani maalesef? Yani nereden biliyorsun hocam? Gelen sorulardan biliyorum. Gelen sorulardan biliyoruz. İnsanlar soruyorlar, bakıyorsun, üzülüyorsun yani. Niye böyle oluyor? Nasihat ediyorsun olmuyor. O tarafı söylüyorsun olmuyor, bu tarafı söylüyorsun olmuyor yani.
İşte bal ayı diyor Hızır Efendi, ilk aylar 40 yılda geçse öyle. Bunun örneği kim? En büyük örneği kim? Dua yaparken hocalar nikah duasında ne dua ediyorlar? Allahümme ellif beynehuma, değil mi? Ey Allah'ım evlenenlerin arasına sevgi, muhabbet, ülfet ver. Ne gibi? Kema ellefte beyne Muhammed Mustafa ve Hatice'tel Kübra, değil mi? Mesela Peygamberimiz Muhammed Mustafa ile Hazreti Hatice'nin sevgisi, muhabbeti gibi, ülfet gibi ülfet ver. Öyle miymiş? Öyleymiş ya. Hazreti Hatice vefat etmiş. Aradan yıllar geçmiş. Hazreti Peygamber Hazreti Hatice ile alakalı bir eşya, bir mal, bir elbise vesaire gördüğü zaman Efendimiz hala o heyecan, o sevgiyi duyuyor, özlem duyuyor ve Peygamberimizin bazen böyle gözünden yaşlar akarmış ya. Düşünebiliyor musun? Ne sevgi be, ne muhabbet ya. Ama Hazreti Hatice de yani affedersiniz tabiri caizse acayip, delikanlı gibi kadınmış ya. Peygamberimiz ilk vahiy geldiği zaman titreyerek geliyor. Hatice diyor bana bir şey oldu. Hatice ben delirdim mi? Ben diyor ne yaptım? Cinlendim mi diyor. Bana bir şey oldu. Ha, Efendimiz şaşkınlıkla böyle eve geldiği zaman değil mi? Bir olay yaşıyor, bir dehşet yaşıyor, bir sıkıntı yaşıyor. Kainatın sultanı Muhammed Mustafa'ya peygamberlik veriyor. Cebrail'i ilk görüyor aleyhisselam. İlk görüyor. Efendimizin o heyecanı, o sıkıntısında Hazreti Hatice ya senden hayır mı gördük zaten? Ne biçim adam sen, ne oldun belli değil. 3 senedir zaten mağaraya gidiyorsun. Ne yaptın belli değil. Haşa öyle mi diyor? Şimdi insanlar hizmet ediyorlar, sohbete gidiyorlar, derse gidiyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Evdeki mübarek kadınlar ne güzel benim kocam Allah yoluna gidiyor diyeceğine ya ne biçim adamsın sen bilmem ne falan. Mesela Hazreti Hatice nasıl karşılamış? Demiş ya Muhammed korkma, üzülme. Allah sana kötü bir şey yapmaz. Sen çok iyi bir adamsın. Sen cömertsin. Sen akrabanı gözetirsin. Ne başına geldiyse bilmiyorum ama gel gidelim bir ehline soralım ama sana kötü bir şey olmaz demiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o teselli bana öyle bir teselli oldu ki diyor. Hayatın hiçbir anda unutmuyor onu Efendimiz. Onun için 40 yıl geçse bile Hazreti Hatice'yi andığı zaman gözlerinden yaşlar akıyor. Böyle olması lazım. Şimdi adam evinde bir sıkıntı çekiyor. Eve geliyor hanımıyla bir şey paylaşacak. Hanım demesin mi ki zaten sen beceriksizdin be. Ne beceriksiz adamdı, beceremedin ya. Yani dışarıdaki bir vuruyorsa evden de bir vuruyor. Böyle olmamalı yani. Veya kadın bir sıkıntı yaşıyor ailesinin evinden. Kadın sana diyor ki ya diyor böyle böyle annemden babamdan ailemden bir sıkıntı var. Ulan senin zaten ailen hepsi de hayırsızdı diyorsun. Öyle olur mu kardeşim yani? Birbirine sahip çıkacaksın. Bak ayeti kerime hünne libasun leküm ve entüm libasun lehun. Onlar size elbisedir, siz onlara elbisesiniz diyor Allah-u Teala. Elbise ne yapar?
He? Soğuktan sıcaktan korur. Seni muhafaza eder, ayıbını örter. Bir evliliğin temeli bunlardır. Biz bunları kaybettik cemaat-i Müslüman, kaybettik. Onun için de maalesef bugün yuvalar yıkılıyor. Hele ki şu pandemi sürecinde biraz daha teşriki mesai olunca Allah ayrılmalar çoğalıyor. Halbuki eskiden hep ne diyordu insanlar? Ya kocamın yüzünü göremiyorum, kadınımın yüzünü göremiyorum, çok yoğunum falan. Ne güzel şimdi işte beraber, bu sefer de ya çok beraber olduk, ayrılıklar başlıyor. Bizi bir ayarımız yok <laughs> maalesef yani. Halbuki böyle olmaması lazım. Saygı, sevgi, muhabbet, ülfet. Allah'ım bak Rum suresi unutmayalım inşallah. Rum suresindeki ayet-i kerimeyi varsa eksiklerimiz yamamayı, tamir etmeyi nasip eylesin. Hepimizin yuvasına huzur nasip eylesin. Kaybetmemek üzere. Sevgi nasip eylesin. Kaybetmemek üzere. Merhamet nasip eylesin. Kaybetmemek üzere Mevla Teala. Ve bu şekilde dünya ve ahirette ebediyen, ahirette de insanlar eşlerle beraber olacak. Ebediyen eşlerimizle beraber huzurlu bir dünya hayatı ve ahiret hayatı nasip eylesin inşallah.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.